Dostlarım yayına hoş geldiniz. Ben Radyo Spor'dan Ozan Özturan. Sizler için on dokuz yirmi Nisan güvendiğim karşılaşmaları, majör ligleri değerlendireceğim, yorumlayacağım değerli dostlarım. Dün Fenerbahçe mücadelesinden sonra yaklaşık yüz elli iki yüz mesaj geldi bana da. Değerli dostlar, yapacak bir şey yok. <clears throat> Fenerbahçe'nin başında böyle bir antrenör olduğu müddetçe Fenerbahçe'nin büyük maçları kazanma gibi bir şansı yok değerli dostlarım. Türkiye'de oynayanlar için Fenerbahçe yener seçeneğini, Avrupa'dakiler için de Fenerbahçe turu geçer seçeneğini önermiştim. Ben de Avrupa'daki arkadaşlarıma kendim de oynattım Fenerbahçe turu geçer diye. Yüklü de bir oyunum vardı Fenerbahçe'ye. Güvendik, inandık. İddiada hiçbir zaman duygusallığa yer yok. Fenerbahçe'yi duygusal olarak da düşünmedim. Kendi evinde Olympiakos'tan yaklaşık üç gömlek daha iyi, üç gömlek daha kadro kalitesi yüksek ve daha iyi bir takım. Ama İsmail Kartal'ı unuttuk değerli dostlarım. Değerli dostlar, Fenerbahçeliler için konuşuyorum. Artık Fenerbahçe taraftarlarına şampiyonlukla ilgili herhangi bir ümitlerinin olmamasını beklerim. Kendilerini boş yere heyecanlandırmasınlar. Fenerbahçeli değerli dinleyenlerimiz, değerli abonelerim, Fenerbahçe'nin mücadelelerinde kimse kendini yalandan yere kalp ritimlerini hızlandırmasın, tansiyonuyla ilgili problemler yaşamasın. Bu Fenerbahçe'den hiçbir şey olmaz böyle bir antrenör olduğu müddetçe. Değerli dostlar, İsmail Kartal denilen hoca iki bin on üç yılında Fenerbahçe'ye ilk geliş tarihi iki bin on üç yılında şampiyon bir takımı aldı ve daha sonrasında da Fenerbahçe Hamza Hamzaoğlu'na üç kupayı beraber verdi. üç kupa kaldırdı Hamza Hoca o sene. İsmail Kartal vizyonunu hiçbir zaman geliştirememiş, takımı korkak oynatan, takımı geriye çeken, dün statta karşılaşmayı izlerken İsmail Kartal'ın el hareketlerini görüyordum. Az kalsın gerçekten sinirden sahaya atlayacaktım. Daha maç bir sıfır. Geriye gelin, geriye gelin. Ya bu nasıl bir sev, bu nasıl bir sevdadır? Bu nasıl bir vizyondur? Bu nasıl bir teknik anlayışıdır? Maalesef Fenerbahçe'de böyle bir antrenörle Olympiakos'u iç sahada geçemedi. Böyle bir takıma elendik. Yazıklar olsun. İkinci yarı bitmişken uzatma dakikalarında koşamayan, sadece çevresine bakınan Tadic'i oyundan çıkartmadı. Artık oyuncu hava toplarında zıplama yetisini kaybetmişti maç içerisinde. Ve sezon içerisinde de bu oyuncu zaten yüzde ellilik bir penaltı atışıyla oynuyor. Penaltı atışından dolayı Tadic'i tuttuğunu söylüyor. Fred gibi bir oyuncuyu neymiş oyuncuyu saklayacakmış. Nasıl bir beynin var, nasıl bir şeyin var İsmail Hoca senin, anlamış değilim. Umarım bu yayınımı da sana izletirler. Sezon sonunda da aldığım haberlere göre hem yönetim hem de İsmail Kartal'ın istifa etmesi bekleniyor. Değerli dostlar, sezon başında da Fenerbahçe muhabbetinde yönetime yakın isimlerle yaptığımız görüşmelerde hepsine belirttim. İsmail Hoca ile devam etmeyelim. İsmail Hoca'yı bu takıma tekrardan almayın. Sil baştan yapmayın. Yapacaksanız bari takımın üç Temmuz'da efsanelerinden Aykut Kocaman'la devam edin dedik.
Onlar bizden futbolu çok daha iyi bildikleri için ve çok daha vizyon sahibi oldukları için ama hiçbiri de futbolun içinden gelmediği için bizden daha iyi biliyorlar ve yine gittiler İsmail Kartal'ı bu takımın başına getirdiler. Değerli dostlar, İsmail Kartal Fenerbahçe değil, Anadolu kulüplerinde de hiçbir zaman başarıya ulaşamayacak seviyede takımı geriye doğru çeken, öne doğru gitmesini engelleyen, iyi oyunculardan verim alamayan, Tadiç gibi el freni koşamayan, mücadele edemeyen bir oyuncuyu çıkartmaya korkan bir antrenördür. Bu saatten sonra da Fenerbahçe'den başarı hiç kimse beklemesin. Bu hafta da puan dahi kaybedebilir. Sivas deplasmanında iki takım da gol atar olarak bir kuponuma alacağım değerli dostlarım. V I P üyelerimizden Sadık Bey Büyükçekmece'ye selamlar. Hoş geldiniz. Ulaş Bey hoş geldiniz. Fenerbahçe bizi adeta çıldırttı. Bir yorum yapamıyorum dediğiniz doğru. Galatasaray altı atar demedi demeyin. Bu teknik direktöre Bursa'dan selamlar abim. Kazansak da beraber, kaybetsek de vallahi doğru Ali kardeşim yorum. Net katılıyorum yani. altı tane bile atabilir Galatasaray o sahada. Fenerbahçe iki üçü yesin zaten darmaduman olur Fenerbahçe. Kimse yanlış anlamasın. Fenerbahçe Nordsjælland deplasmanında altı tane yedi. Galatasaray dediğimiz takım Bayern Münih'e, Manchester'a kafa kafaya oynadı. Yenilmediler. Orada gidip deplasmanda yendiler. Yani ikisini kıyaslayamazsınız. İki antrenörü kıyaslayamazsınız. Yani şu tabloda paramparça yapar Galatasaray. Net. Psikolojik üstünlük de onlarda zaten. Yunus Bey hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Metin Bey hoş geldiniz. Değerli dostum teşekkür ederim. Değerli dostlar, karşılaşmalara geçiş yapacağım. Yayınımı ilk defa izleyen değerli kardeşlerim sağ alt köşeden ücretsiz bir şekilde abonelik yapabilirler. Diğerleri de katıl butonu üyeliğimiz aktif. Kendi kupon mücadelelerimi ve canlı bahislerimi görmek isteyen değerli dostlarım da katıl butonu üyeliğiyle aktif hale getirirler. Daha sonra da WhatsApp grubumuzu kurduk. WhatsApp grubuna ilave yapıyorum, ekleme yapıyorum. Şu anda hemen hemen bütün üyelerimizi de WhatsApp grubuna kazandırdık değerli dostlar. Önemli bir haftaya giriyoruz. Kasamızın yarısını bıraktık Fenerbahçe mücadelesinde. Emeğimize yazık oldu. Şampiyonlar Ligi'nin ilk ayağında Leverkusen maçı dışında bütün karşılaşmalar, Şampiyonlar Ligi'nin ikinci ayağında da yine majör karşılaşmalarda Bayern Münih mücadelesi dışında Real Madrid karşılaşmasında K G olarak geldi oturdu. Hemen hemen bütün tercihlerimiz isabet sağladı. Kasayı katlayacağımız yerde Fenerbahçe mücadelesinden dolayı maalesef kasamızın yarısını bırakmak zorunda kaldık. Katlama mücadelesiydi. Benim adıma çok önemli bir karşılaşmaydı değerli dostlar. Yapacak bir şey yok. Beraber kazanıp beraber kaybediyoruz. Daha iyi hazırlanacağız. Analizlerimizi daha iyi yapacağız ki analizlerimiz de yüzde seksen, yüzde seksen beş ile şu an devam ediyor. Platformda tekim. Maşallah diyelim, nazar değmesin diyelim ama biz de iddiayı çok sevdiğimiz için kendimizi tutamıyoruz bazen değerli dostlar. Dostlarım, Cuma günü karşılaşmalarıyla başlıyoruz.
Çok mesaj geliyor katıl üyeliğiyle ilgili. Apple'da gözükmüyor. Android ya da bilgisayarda profil resmimi tıkladığınız anda zaten katıl butonu çıkıyor değerli dostlarım. İlginç bir şey. YouTube bu olayı nasıl çözememiş ben de anlayamadım. Apple'da, iPhone'da girdiğiniz zaman profil resmine tıkladığınızda çıkmıyor. Google tarayıcı istiyor ki katıl butonu gözüksün diye. Gerçekten saçma sapan bir olay değerli dostlarım. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Benim için çok önemli. İzlenme sayısına göre sadece dörtte bir beğeni geliyor. Sadece tek tuşla tıklıyorsunuz. Bu konuda beni mağdur etmeyin değerli dostlarım. Banttan, kayıttan izleyecek olanlar da sizlere zahmet nereden izlediklerini ve selamlarını da göndersinler. Değerli dostlarım, Almanya ile başlıyoruz. Cuma günü dokuz buçuk kuşağındayız. Frankfurt-Augsburg mücadelesi. Frankfurt dediğimiz takım Bayern Münih içeride beş tane gol atmış bir takım. Normal şartlarda Frankfurt'un bu mücadeleyi kazanıp ve bir buçuk gol üstü yapması gerekiyor. Frankfurt kazanır ve bir buçuk gol üst ideal tercihim, alternatif tercihim iki takım da gol atar. Daha da yüksek oran tercihim iki takım da gol atar ve maçı Frankfurt kazanır şeklinde. Nice Lorient mücadelesi iki takım da gol atar. T G S iki ya da üç gol bandı diyorum. İspanya'dayız. Atletik Bilbao mücadelesi Bilbao kazanır ve bir buçuk üst iç sahada kazanmasını bekliyorum. Alternatif tercihim Bilbao ilk yarıyı da kazanır. Genoa Lazio mücadelesi T G S iki ya da üç gol bandı. Cagliari Juventus mücadelesi üç buçuk gol alt, alternatif tercihimde T G S iki ya da üç gol bandı. Oranlara göre söylüyorum. En yüksek oranı seçmeye çalışıyorum. En güvendiğimiz tercihleri sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Beşiktaş Ankara Gücü mücadelesi. Değerli dostlarım, Beşiktaş'ta bir el freninden kurtuldu. Sezon başında yine Beşiktaş yönetimine de yakın isimlere çok net bir şekilde hocam hiç düşünmeden Sergen Yalçın'ı alın getirin bu takımın başına koyun. Beşiktaş'ın da efsanesidir dedik. Feyyaz Uçar ve Samet Hoca geldi yönetime, idari işlere. İstemediler Sergen Yalçın'ı, beraber çalışma prensiplerine aykırıymış. Ben de yönetimdeki isimlere, yani Samet Aybaba ve Feyyaz Uçar futbolu çok biliyor da Sergen Yalçın mı futbolu çok bilmiyor dedim. O zaman Samet Hoca yapsın antrenörlüğü, onun antrenörlüğünü görelim demiştim. İleriki dönemde Beşiktaş'ın nasıl şahlandığını göreceksiniz demişlerdi. Beşiktaş'ın da nasıl şahlandığını görmüş olduk. Bu futbol yönetimiyle, bu futbol bilgisiyle bu tarz kulüplerden bir şey olmaz değerli dostlar. Futbolu bilen adamlar getireceksiniz. Futbolun içinden gelen adamlar. Şimdi siz di- diyebilirsiniz ki Samet Aybaba futbolun içinden gelmiyor mu? Antrenör değil mi? Vizyon sahipliği bu kadar onun da. Zaten iyi bir antrenör olsaydı çok daha iyi seviyelerde olurdu. İki takım da gol atar diyeceğim değerli dostlarım bu mücadelede. Serdar Topraktepe Beşiktaş'ın yardımcı antrenörü, bugün başında olacak takımın. Serdar Hoca ile beraber Beşiktaş en iyi futbolunu oynamıştı daha önceki dönemde. Beşiktaş'ın altyapısından çıkarttığı Semih'i de Serdar Hoca takıma kazandırdı. Rıza Hoca ile beraber, hakkını yemeyelim Rıza Hoca'nın da. Alternatif tercihimde iki takım da gol atar. Beşiktaş mücadeleyi <clears throat> kazanır şeklinde değerli dostlarım.
Onun dışında güvendiğim karşılaşmalardan Elversberg Schalke mücadelesi iki takım da gol atar beklediğim tercihler arasında. Nürnberg Paderborn mücadelesinde de yine iki takım da gol atar ön plana çıkıyor. Şu karşılaşma Nürnberg Paderborn bir tık daha ön planda K G olarak. Burada da iki buçuk gol üst yine denenebilecek seviyede gözüküyor değerli dostlarım. Cuma günü karşılaşmalarımız bunlar. Cumartesi günü bültenimizde de Almanya ile başlıyoruz. Değerli dostlar, soru, görüş ve önerilerinizi yine YouTube bölümünden yapabilirsiniz. Süper Chat özelliğiyle sorularınızı sorabilirsiniz. Sticker göndererek de yayınıma ve sokak hayvanlarına sizler de destekte bulunabilirsiniz. Katıl üyeliğine gösterdiğiniz ilgi için çok çok teşekkür ederim. Beklenen seviyenin çok üzerinde devam ediyoruz. Yurt dışındaki değerli dostlarım da yine katıl üyeliğine rahat bir şekilde katılabilirler. Mesajlar daha önceden geliyordu. Şimdi de aktif oldu katıl üye, üyeliği butonumuz. Değerli dostlarım, Köln-Darmstadt mücadelesi. Maç sonucu bir Köln kazanır diyorum iç sahada. Alternatif tercihimde iki takım da gol atar şeklinde. Heidenheim Leipzig iki buçuk gol üst bekliyorum. Hoffenheim Mönchengladbach karşılaşması iki takım da gol atar. Alternatif tercihim dört beş gol seçeneği bu karşılaşmada. Wolfsburg Bochum iki takım da gol atar. Alternatif tercihim dört beş gol seçeneği. Union Berlin Bayern Münih. Kolay kolay Bayern Münih lig maçlarında önermedim. Fakat Bayern Münih Şampiyonlar Ligi'nde çok büyük işler yaptı. Bu karşılaşmada da kazanmasını bekliyorum. Önemli mücadeleye çıkacaklar. Maç sonucu iki Bayern Münih kazanır diyorum değerli dostlarım. Alternatif tercihim yüksek oran. Çoğu zaman gelmeyen Almanya'da Bayern Münih lehine. Benim de önermediğim ama bu mücadelede öneriyorum. İlk yarı bir buçuk üst. Nantes-Rennes mücadelesi Fransa Ligi'ndeyiz. İki takım da gol atar diyorum. Lens Clermont iki buçuk üst. Premier Lig'deyiz değerli dostlar. Luton Town Brentford iki takım da gol atar. Sheffield Burnley iki takım da gol atar. Wolverhampton Arsenal, Arsenal kazanır bir buçuk üst, iki buçuk üst. İspanya Ligi'ndeyiz. Celta Vigo Las Palmas T G S iki ya da üç gol bandı. Vallecano Osasuna gol var. Valencia Betis iki takım da gol atar. Yüksek oran önerisi iki takım da gol atar maç sonucu sıfır. İki takım da gol atar maç sonucu bir. Sizin hissiyatınıza kalmış. Girona Cadiz mücadelesi. Girona bu sene çok büyük işler yaptı. Güveniyorum Girona'ya. bir ve bir buçuk üst Girona kazanır diyorum. Empoli Napoli gol var diyeceğim değerli dostlar. Verona Udinese T G S iki ya da üç gol bandı. Süper Lig İstanbul Karagümrük K G alternatif tercih iki buçuk üst. Konya Alanyaspor mücadelesi iki takım da gol atar. Kayseri Trabzon iki takım da gol atar. Samsun Adana Demirspor iki buçuk gol üst beklediğim tercihler arasında yer alıyor değerli dostlarım. Futboldaki tercihlerimiz de bunlar. Basketbolda da bir, birkaç tane karşılaşmamız var.
Baskonya Virtus Bologna yüz altmış iki olarak açılmıştı baremler. Şu anda birazcık daha yükselmiş. yüz altmış iki üst olarak önermiştim bu karşılaşmayı. Değerli dostlarım, şu anda yüz altmış üç yüz altmış dörtlerde yine de bu mücadelenin üste gitmesini bekliyorum. Ayrıca ilk yarı en alt baremden de bu mücadelenin üste gitmesini beklerim. Değerli dostlarım, cumartesi günü yine hazırlandığım birkaç tane güzel karşılaşma var. Cumartesi günü bülteninde de Barcelona Murcia, değerli dostlar, ilk yarı en alt baremden üst diyorum. Maç genelinde beklediğim bir tercih. Onun dışında Samsun Bahçeşehir Koleji. Samsun'a burada açılırsa on iki on üç handikap fark yemeyeceğini düşünüyorum. Bahçeşehir Koleji final mücadelesinde yenildi Chemnitz'e. Moralman iyi bir seviyede değiller. Ayrıca yol gidecekler. Yol yorgunu bu takım. Samsun on iki on üç sayı fark yemez. Yine açılacak baremlere göre en alt baremden üst diyorum değerli dostlar. Fenerbahçe Darüşşafaka karşılaşması. Değerli dostlar, Darüşşafaka'nın son mücadelesini salonda izledim. İnanılmaz kötü bir basketbol oynadılar. Maçı izlerken adeta ben de hem takıma hem de bench'e tepki gösterdim. Darüşşafaka zor günler geçiriyor. Hoca değişikliğine gitti takım ama kadro kalitesi çok çok zayıf. Ben bu karşılaşmada Fenerbahçe kasarsa eğer minimum on dört on beş sayı fark atacağını düşünüyorum Darüşşafaka'ya. Barem olarak da Darüşşafaka burada baremi üste çekemeyeceği için eğer açılırsa burada baremler yüz yetmiş iki yüz yetmiş üç görürsek o baremleri, o baremlerin altında da bir maç beklerim değerli dostlar. Ama ilk tercihim Fenerbahçe minimum açılacak baremlere göre on iki on üç sayı burada fark bekliyorum Fenerbahçe'den. Yine ilk yarı rahat bir şekilde kazanmasını bekliyorum Fenerbahçe'nin. Değerli dostlar, maçı salonda izledim. Darüşşafaka gerçekten çok kötü bir durumda. O yüzden burada favori Fenerbahçe. Ama çok ciddi bir yüklenme olur Fenerbahçe'ye burada. Darüşşafaka'yı basketbol severler yakından takip ediyor. Başka işler girerse temposuzluk, rotasyon, o zaman işler değişir değerli dostlarım. Merkez Efendi Çağdaş Bodrum. Merkez Efendi ligde kalma adına çok ciddi adımlarda bulundu. Ard arda galibiyetler aldılar. İyi de oynuyor takım. Normal şartlarda çok rahat bir şekilde Merkez Efendi'nin kazanmasını bekliyorum bu mücadeleyi. Hatta bir kombin de yapabilirim. Açılacak baremlere göre ikisini birleştirip en alt baremden üst ve Merkez Efendi kazanır gibi kombin ve yüksek oran denemesi yapabilirim değerli dostlarım. Yunus Bey hoş geldiniz. Sağ olun, var olun. Kazansak da kaybetsek de her zaman buradayız. Beraberiz. Hiçbir sıkıntımız yok. Çok güzel dostluklarımız var. Kasamız da artıyla devam ediyor ama yani kazançlı bir şekilde devam ediyoruz da bu Fenerbahçe'den çok ciddi bir yara aldık. Tam kasayı katlayıp uçma dönemine gireceğimiz yerde bizim kolumuzu kanadımızı kırmış oldu Fenerbahçe. Yapacak bir şey yok değerli dostlarım. Serkan dostum hoş geldin. Teşekkür ederim. Hoffmanov teşekkür ederim güzel yorumunuz için. Sağ olun, var olun.
Değerli dostum, teşekkür ederim. Güzel yorumun için replay. Değerli dostlar, maçları sizlere aktardım. V I P üyeler beklemede olsunlar. Ekibime söyledim. Hafta sonu ekibimle beraber dışarıya falan çıkmak yok. Bütün canlı karşılaşmalar analiz edilecek. Yaklaşık yedi sekiz ekrandan bütün karşılaşmaları takip edeceğiz. Canlı bahise yükleneceğim. Canlı bahise yüklenme taraftarıyım. Son haftalara giriyoruz. İddaa kazanacaktır kesinlikle. Her zaman kasa kazanır. Bunu biliyoruz değerli dostlar. O yüzden maçları canlı takip etmemiz gerekiyor. O sıradaki gol seçeneğini iki otuz iki elli oranlardan yüklü olarak şöyle bir yakalayıp bir nefes almamız gerekiyor. Bakalım değerli dostlar, bu haftanın önemi de bizler için büyük. Belirtmiş olduğum gibi katıl butonu üyeleri, aktif oynayanlar, benim gibi oynayanlar, misli oynayanlar telefonlar elinde olsun ve hızlı bir şekilde karşılaşmaları oynadığım ekibimle beraber ve analizlerde yüksek çıkan karşılaşmaları hızlı bir şekilde sizlerle paylaşacağım değerli dostlarım. Onun dışında da yaklaşık bir saat içerisinde analizlerimiz tamamlanmış olacak. Takımları tam olarak hazırlıklarını yapmış olacağız. Yine kupon maçı seviyesindekileri de gruba yazacağım bir saat içerisinde değerli dostlarım. Dostum İsmail Kartal'la yayınımın başında açıklamalarda bulundum. İsmail Kartal bir antrenör falan değildir. Altyapılarda çalıştırılabilecek iyi bir insandır. İyi bir Fenerbahçelidir. Fenerbahçe İsmail Kartal'dan yararlanmak istiyorsa altyapılarda ya da yardımcı antrenör olarak Fenerbahçe'de görev yapabilir. Geçen sene böyle bir istekte bulunmuştu Sayın Başkan Ali Koç. Jesus'un gel yardımcısı ol demişti. Ama gönlüne yediremediğini, gururuna yediremediğini söyledi ve ben yardımcı antrenör olmam demişti. Hocam sen yardımcı antrenör olursun. Senden başka hiçbir şey olmaz. Bunu bil. Onun dışında da sezon sonunda iyi bir Fenerbahçeli olduğunu biliyoruz. Hemen sezon sonunda da seni tutmaya çalışsalar dahi iyi bir Fenerbahçeliysen eğer, yürekli bir insansan hemen istifanı edersin ve artık kariyerine farklı bir yerde devam edersin İsmail Kartal. Değerli dostlarım, yayınımızın sonuna geldik. Ayrılmadan izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizlere zahmet beğenileri ve yayın bittikten sonra nereden izlediğinizi ve selamları lütfen gönderin değerli dostlar. Bunlar benim adıma çok önemli ve o yorumları okurken de mutlu olmuş oluyorum. Yine yayına yeni katılanlar adına, yurt dışından izleyenler için de katıl butonu üyeliğiyle sizler de aktif hale gelebilirsiniz. Kupon mücadelelerimi, canlı bahisleri, basketbol tahminlerini, ileriki dönemde Avrupa Şampiyonası yüklü karşılaşmalarımızı katıl üyeleriyle paylaşıyorum. Hepinize sağlıklı, mutlu günler dilerim efendim. Allah'a emanetsiniz. Fenerbahçeli dostlarım da biraz sakin olsunlar. Yapacak bir şey yok. Hayatın döngüsü bu. Bu takımı sevdikse eğer bu şekilde devam edeceğiz.
Ama gönlümüz de tabii böyle antrenörlerin ve futboldan anlamayan başkanların takıma gelmesinden yana değil. Elimizden bir şey gelmiyor. Ülkenin yönetimi sistemi bu şekilde olduğu için bu şekilde devam ediyoruz. Umarım vizyonlu ve karakterli bir antrenör Fenerbahçe'nin başına gelir. Avrupa liglerinde mücadele etmesini bilen ve rakip takım üç tane merkez oyuncu soktuğunda sen de takımın en iyi oyuncularını çıkartmazsın. Çıkartmayan bir antrenör gelir Fenerbahçe'ye değerli dostlar. Dortmund'a selamlar, Sarı Duvar'a selamlar. Dortmund'u da seviyoruz ama geçen sene o da kendinden geçti gitti son maçta. Teknik direktörü takımın en iyi oyuncusu Bellingham'ı oynatmıyor. İlginç. Yani Türkiye için konuşuyoruz ama Almanya'da da bu tarz böyle şeyler olabiliyor. Neymiş? Oyuncu transfer olmuş. Bellingham'ı oyundan e, oyunu o yüzden oynatmamış. Ya sen kimsin Bellingham'ı oynatmıyorsun? Şampiyonluk maçında takımın en iyi oyuncusunu oynatmıyorsun. Neyse o konuya da girmeyelim. Neyse ki oynamamıştım o mücadeleye. Çok yüklendiler. Dedim her şey çıkabilir. Çok da düşük bir oranı vardı. bir yirmi üç gibi bir oranı vardı Borussia Dortmund'un. Oynamadım. Son maçta gittiler kendi evinde şampiyonluğu verdi Dortmund'a. Değerli dostlar, ailenizle beraber sağlıklı mutlu günler dilerim. Hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz.